Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün tarihi 11 Ağustos 2021. Biz bugün Verenel Derneği'nin tarafından 2020 yılında Bangladeş'te yapılmış olan su kuyuların kontrollerini yapmaktayız. Bu su kuyusu kıymetli Sayın Til Koyu Merhum Ahmet Hoca ve Ayşe Doğan'ın tarafındadır. Şu an bu su kuyusunun kontrolünü yaptık. Elhamdülillah su kuyunuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Kıymetli Sayın bağışçımızdan Allah razı olsun.